Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stickman Party oynayacağız. En sevdiğiniz oyunlardan biri Stickman Party. En sevdiğiniz oyun Stickman'le gelecek. Sizin, size göre çekiyorum arkadaşlar. Yani Stickman Party çekeceğiz bugün. Abi hemen şampiyonluğu ayarlayalım. dört kişi olsun. Şampiyonluk olsun. Abi bir kişi bir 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 olması gerek. Bir kişi şampiyonluk. dokuz oyun abi. Abicim oyunları rastgele seçiyoruz. Rastgele seçelim. Arkadaşlar bu arada oyunlar olarak çok hızlı başladım. Onun için özür dilerim. Onun şey yok da oğlum, ben bazı oyunları bilmiyorum ki burada. Başlayalım. Bunu, bunu biliyoruz. Bunu bilmeyen adam mıdır la? Ya oğlum ben böyle işin yani şansım. Bot olan kazandı. Bir puan bizim abicim. Bir puan. Bir puan. Hemen hızlı başladık ha nedense. Oğlum hızlı başladık. Bas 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 bas. Oğlum ben neden şöyleyim? Bayağı şeyim oğlum ben. Oğlum en iyisi benim şu an herhalde ki ha. En iyisi benim şu an. Oğlum git lan sarı. Ben şu an en iyisiyim şu an. Şu an en iyisiyim ben. Şu an en iyisiyim. En iyisiyim ama beni bitirecekler gibi görünüyor. Beni bitirecekler oğlum. Gel lan gel. Sağa doğru gelelim şöyle, sizin ağzınıza edelim. Şöyle şöyle şuradan şöyle gidelim abicim. Abicim o ne ya? Ayıplık yapmayın ama. Ayılar. Şunları da abi şöyle şey kovalayalım. Kim kazandı? Dur bir dakika. Reklam çıktı. Reklam kazandı. Ben kazanmışım abi. Emre oyuncu yirmi üç yirmi üç. yüz sekiz puanla kazanmışım. üç olduk. Bu iki aldı. Bu tekrar önde. Bu şu an sıfır. Çok iyi. Kazanacağız eminim buna. Birazcık hızlı şey video yapmak istiyorum. Ben bunu sanki biliyorum. Şey yapacağız. Şu şeyleri, yıldızları mı toplayacağız oğlum? Ne yapacağız? Hiç bilmiyorum. Oğlum en çok yıldızı toplayan mı? Ben kazandım. Çok kolay bir oyun lan bu. Bunu kazanmayan da ne bileyim yani oğlum. Bu arada aranızda Stickman Party oynamayan yoktur. Çünkü kanalın en sevilen videolarından biri oldu Stickman Party. Oğlum işte ben bunu sevmiyorum. Neden? Çalıyorlar. Hayvan oğlu hayvanlar çalıyorlar. Yeminle çalıyorlar. Git başka bir yere. Onu al onu. Heh, aferin sana. Aferin aslanım benim. Gel ben gidiyorum. Abi yirmi üç yirmi dört saniye dayanacaksın. Onda ne var? Herkes birbirinden çalıyor. Şöyle ben şuradan gideyim abicim. Çok... Ya benimkinden neden çalıyorsunuz hayvan oğlu hayvanlar ya? Piç oğlu piçler ya. Böyle iş olamaz ya.
Allahümme salli aleyhi seyyidina ya. Aa, ben bu oyunda çok iyiyim. Vursunlar. Bana vurma ha. Ben şuna sana yeşile bir tane vurayım. Tokatlayayım yeşili. Yeşili vurdular yeşili. Ben sarıyı da tokatladım bir tane. Vurdum sarıyı bir tane. Sarıyı bu sefer de kırmızıyı tokatladım bir tane. Ananı. Ay, küfür etmeyelim. Ha, oy. Gel lan gel. Seni öldüreceğim. Ben var ya bu oyunun en iyisiyim oğlum. Haydi bir dakika arkadaşlar, reklam çıkacak biliyorum. Reklam çıkmadı, şaşırtıcı. Reklam çıkmadı. dört dakika oldu burada, bayağı hızlı giriş yaptık ha. Bu ne lan? Ya al işte abi. Ben bunu bilmiyorum mesela. O ne olacak? Yeşil öldürün. Yeşil öldürün. Ben nasıl bir şeyim ya oğlum. Her bilmediğim oyunda ben kazanıyorum ha. Beni bana vurmayın. Ben en iyinizim. Bana vurmayın. Ninja mıyız oğlum biz? Al işte bot olan kazandı. E, bot olan kazandı. Benim bahçede bir arkadaşım vardı. Kar yağmıştı. Bak biz şey oynuyorduk. Bu bana bizim sizin arabanın tamponu baya şey dedi. Sizin arabanın tamponu baya şey dedi. Yüksek dedi. Ben de aldırmadım. Tamam dedim. Bana tekrar dedi onu. Dedi ki biz bir kez bütün bir sürü kar topladık dedi. Tamponu sizin tampon kadar yaptık dedi. Sonra bir tane gün, bir tane daha gün geçti. Lan ben dedim senin bu tampon sevdan neymiş dedim. Ya yanana. Ya bu ne oğlum ya? Bu nasıl oyun ya? Ya bu nasıl oyun? Orada hiç yok ki. Bana bırakın oğlum bir tane. Ver lan onu bana. Oğlum yeter. Bana bırakıyorlar. Al işte. O götürdü ki. Al işte götürdü. Neyse. Ben böyle yapacağım belliydi oğlum. Ben ben bu oyunu hiç bilmiyorum ki. Allah razı olsun. Allah razı olsun için yani. Arkadaşlar burada bin abone olduk. bin yüz abone olduk hatta. Çok teşekkür ederim. Çok seviyorum sizleri. Ben yine sıfırıncı oldum. Ay beşinci oldum ben yine. Üçüncü, dördüncü işte ha. Ben yine dördüncü oldum. Bu da belli olsun yeter.
Yeter lan, geç lan. Lan kaza yaptılar geri zekalılar, kaza yaptılar. Allah Allah kaza yaptılar. <laughs> Lan geri zekalıları. <laughs> Ben kazandım o yüzden. Ya yeşil. Al işte be, bu yeşil geri zekalısı yüzünden. Uf, şuradan bir drift atıyorum var ya. Aha bunlar yine girdiler çalıya. Bunlar yine girdiler çalıya. Şöyle bir tane daha yaptık. Bir dakika reklam çıktı. Her oyunda reklam var. Vallahi para kazanmayı çok seviyorlar. Lan! Lan! Ben girmemiş miyim? Onlar beni ittiler. Ben girmemiş miyim? Onlar beni ittiler. Helal olsun. Ya bu ne ya? Oy, uğraşamayacağım ben bununla. Çok kötü oyun ya bu. Neyse ben en iyisiyim şu an. En iyisiyim oğlum. En iyisiyim. Neyse ben en iyisiyim tekrar böyle böyle fake atarlar o ate ateş alev topuna. Bu arada alev topu demişken arkadaşlar Clash Royale Clash Royale istiyorsanız çekebilirim. Clash Royale hiç izlemiyorsunuz ama nedense. Ya bu yeşili bir söndürün sarıyı. Sarıyı bir söndürün abicim. Sarıyı söndürün. Kırmızı. Abicim ya al işte. Ya kırmızı kazandı be. Aman. yirmi puanım ben. Kırmızı kaç? on üç puan, on altı puana çıktı. Ben yine en iyisiyim. Ben yine en iyisiyim. En iyi benim. Abicim bir tane daha maç atıp gideceğiz hemen. Çünkü abicim çok şey video, çok uzun video izlenmiyor, bir de yer kaplıyor. dokuz abicim. E, bu sefer ben seçeceğim. Bir hayalet olsun. Bir patlayıcı mücadeleler üç tane olsun. Kaya düşümü olsun. E, dinamit olsun. Soygun olmasın. Şeker avı olsun. Dinozor olsun. Kar kavgası olsun. Hızlı tekneler olsun. Abicim ama hızlı tekneleri ben seçtim. Her şeyi şey yapıyor. Abicim ben şu andan. Lan yine ben kazandım da durun. Abicim şu reklam sevda neymiş ya. Arkadaşlar şurada Snapchat kullanıyorum da bir tane erkek arka erkek bir tane şey var bizim. Bizim sınıfta bir tane arkadaşım var erkek. Onunla yazışıyorum. Telefonu yok, WhatsApp'ı yokmuş bebesi. Beben. Benim WhatsApp'ım var. Instagram'da var. Sarı. Oh. Sarı Allah senin bin belanı vermesin. Şöyle abicim. Bu arada gitmiş nedense ha. Bak O bu da benim arkadaşım yazmamıştır. Bilmiyorum. Hep Snapchat'ten şey geliyor. Bilmem şeyim var. Eski arkadaşım mı? Oğlum ben Snapchat'i normalde kullanmam. Beş kere sildirdim, zorla yükletti bana. Ya al işte. Oğlum ben satrancı ne yapacağım ya? Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. yedi. Ben yine kazandım abicim. Ben onu sayarım. Ha tamam. Çok güzel. Bu bir almış. Çok güzel. Yine de aynı iki almış. Ha ha ha. Ya şöyle. Ne yapıyorlar lan bunlar? Aha öldüler. Gelme lan benim yanıma. Gelme. Allah'ın belası ya. Bir gelirse var ya. Ben seni itiyorum abim. Git. Git lan buradan. Aha! Çarptı. Allah. Mal. Yeşil. Kafasız birazcık. üç, on. Bak yine bu ses gelmeye başladı ha. Birisi duvara çekişle mi balyozla vurduğu belli değil. Birisi böyle vuruyor duvara ama kim bilmiyorum. Ya başla başla benden başladı. Al lan yeşil şunu. Allah senin bin belanı vermesin sarı. Allah senin bin belanı vermesin ama sende. Ah! Ah be! Rahatım, siz kendiniz orada kavga edin. Of! İkisinde de ayrı bir mal. Ah! Yeşil patladı. Aa, gel lan kırmızı, gel gel gel. Gel gel gel. Gel lan gel. Hoş. Hoş. Patladı. on bir dakikalık video çekmişiz. on bir dakikalık video ne alaka? Ya bunu da kapat artık ha. Oğlum bunu kapatamıyoruz mu? Abim şöyle. Aha şeker toplamaktan ben birim abicim. Şöyle şuralar git abicim. Şuralar şöyle. Buralar al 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 al. Oh ye. Ye oğlum bunlar ne güzel lan. Ne güzel lan bunlar. Oh ye ye. Bin abone olmuşuz arkadaşlar. Siz var ya beni öyle bir yükselttiniz. Beni çok yükselttiniz arkadaşlar. Çok yükselttiniz beni. Çok güzel kazandık. Ee, bu reklamı geçip geliyorum abi diğer oyuna hemen. Abi şu oyuna da hemen başlayalım. Ben hangisiyim? Ben hangisiyim abicim? Pis yuvarlak. Ya oy reklamına sıçram ama senin de. Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu ha. Ne? Nasıl?
Üç yıldızı ben mi aldım? Lan ben kördüm. Aha ben şimdi bunların ağzına etmedim mi? Ettim lan bunların ağzına ben. Abim şöyle beni yere yatırın. Son kalanla ben birazcık böyle. Ama beni yere yatırın beyler. Aha. Şöyle büyüt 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 büyüt. Oha. Oha. Çok güzel. Git git git. At. Ona at. Aha aferin sana yeşil. At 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 at. Aa katiyen ben kazandım oğlum. Ben kazandım. Diğer maça geçip geliyorum. Aslında geçmeyebiliriz bilmiyorum ha. dokuz yüz yirmi iki puan aldım. Bence geçmeyeceğiz. Geçmeyeceğiz oğlum bence. Bas bas bas. Abicim ben şöyle sessiz sessiz basıyorum. Hiçbir şey de bunlar hiçbir şey yapamaz. Ben var ya sesli bassam ben var ya telefonun içine etmiştim. Bitti abicim. Arkadaşlar belki akşam yayınlarım. Bilmiyorum, saat dokuz falan, saat dokuzda falan yayınlarım. dokuzda falan yayınlarım yani. Saat dokuz sekiz falan yayınlarım. Nedense saat şeyde falan yayınlamam. Ee, şey, yayınlamam abi. Öyle diyelim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Abone, like ve abone abone ve like atarsanız çok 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 sevinirim. Sevinirim. Bir de birazcık izleyin bu videoları oğlum. İzleyin, görüşürüz ve bay bay. Öpüyorum, görüşürüz ve bay bay.